Ha Canan Hanım. Geldik biz. Tamam.
Zor oluyor mu?
Ne?
Sinan'dan ayrılmak.
Canlı canlı kalbimi sökseler daha iyi. Sinan. Oğlum. Hadi babacığım. Hadi kalk. Geldik. Hadi oğlum geldik.
Sen gelmiyor musun?
Yoluna bundan sonrasını ayrı ayrı devam edeceğiz. Tamam mı babacığım? Hı.
Tamam.
Uyandın mı? Çanta çanta. Gel kucak kucak.
Sinan. Neredesin yavrum? Ölüyorduk korkudan.
Ya geldim işte.
Neredeymiş?
Hiç takılmış işte öyle.
Hadi içeri girelim. Aç mısın bir tanem?
Baba, bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Hı. Sen ne zaman istersen oğlum.
Seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum. Hadi al çantanı.
Seni bıraksaydık önce.
Ayrılıyormuşuz gibi konuştun. Yani genelde böyle geceler bana gelip bir kahve içmek ister misin şeklinde son bulur ya.
O filmlerde olur. Yarınki iş görüşmende başarılar.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Ayşegül sana bir şey söyleyeceğim ama sakın korkma tamam mı? Gel benimle.
Ne?
Şu herif var ya sahilden beridir bizi takip ediyor. Yürü benimle gel.
Saçmalama ya.
Gel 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 gel.
Biraz korkuyorum. Bir şey yok gibi yapmayacağız değil mi?
Bence oradaki gibi yatabiliriz.
Çantamda biber gazı var.
Dedin, Karanfil Sokak mı? He, yanlış geldin. He, Dur az. Bekle geliyorum.
Sen ne aşağılık herifsin ya.
Çantanda biber gazı mı var senin?
Evet, biber gazım var benim.
Bayağı etkili bir çözüm.
Hasta mısın sen ya?
Ya o değil de Sinan'ın sana gelmesi ilginç değil mi?
Kendini biraz yalnız hissediyor çünkü.
Ah, bazen ben de öyle işte.
İnsanlar bazen kendini yalnız hisseder.
Beni bir gün unutacaksan, bir gün bırakıp gideceksen boşuna yorma derdi. Boş yere mağaramdan çıkarma beni.
Alışkanlıklarımı, özellikle yalnızlığa alışkanlığımı kaybettirme boşuna.
Vay.
Poyraz'cığım Karayel, iyi geceler.
Ayşegül,
Hı.
yarın akşam bana gelmek ister misin?
Niye sana geleyim?
Yalnızlık hakkında konuşuruz.
Bir ajandama bakayım.